Kısaca özetleyin'e hoş geldiniz. Bugün etnografya nedir sorusunu cevaplayacağız. Cevaba geçmeden önce merakınızı giderecek daha fazla videoya ulaşmak isterseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Etnografya sözcüğü Antik Yunanca'da ulus, kavim, kültür anlamına gelen etno ve yazı, çizgi anlamına gelen graph'ın birleşiminden oluşmuştur. Kavim bilimi ya da kültür bilim gibi anlamlarda kullanılmaktadır. Etnografya, toplumların yaşayışlarını, hayat tarzlarını, örf ve adetlerini incelemektedir. Türkiye'nin pek çok şehrinde bulunan etnografya müzelerinde milli kültür ögeleri görülebilmektedir. Etnografya müzelerinde geleneksel eşyalar ve geleneksel kıyafetler bulunmaktadır. Etnografya, toplumların kültürel gelişimlerini ve ilgili değerlerini incelediği için tarih bilimine de yardımcı olmakta ve önemli katkılar sağlamaktadır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımıza göz atmayı ve abone olmayı unutmayın.